Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İnce görünümlü içi polar çoraplar 149 lira.
Desenli deniz simitleri 179 lira. Nivea'dan bronzlaştırıcı güneş yağı 295 lira. 345 milim hacimli paslanmaz çelik bardaklar 179 lira.
Tek fiyat plastik ürünler 12 lira. Gerçek aynalı ahşap rakamlı dekoratif duvar saatleri 499 lira.
4 kişilik 1+1 çift katmanlı çadır 2599 lira.
160 cc hacimli cam yağlık sirkelikler 39,90. Karaca'dan tuzluk ve biberlikler 279 lira.
Siyah mermer desenli kitaplık 789 lira. 48 litre hacimli bambu kirli sepeti 269 lira.
Görseldeki koridor halısı yolluk ve paspas 99 lira. Büyük boy hasır sepetler 189 lira.
Renkli eyelinerlar 109 lira.
Lisanslı körüklü pipetli bardaklar 340 cc hacimli 12,50. 1200 watt gücünde Arnica'dan blender seti 899 lira. 350 milim hacimli emaye kupalar 129 lira.
Altılı renkli çocuk askı seti 25 lira.
Ev tipi salça makinesi 299 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 1.2 litre hacimli siyah beyaz desenli termoslar 99 lira. Granit tava setleri 399 lira.
Şeffaf plaj çantaları gelecek 165 lira. Çift katmanlı otomatik açılan çadır 2499 lira.
İncili oya işlemeli bohçalar krem renkte 29 lira. Solingen tırtıklı ağız renkli meyve ve sebze bıçakları altılı set şeklinde 129 lira. Farklı renklerde dörtlü set şeklinde saklama kabı 16,50. Su tutucu musluk matı mutfak ve banyo için 49 lira. Dekoratif kaktüs üçlü set çizgili 172 lira. Döküm narenciye limon sıkacağı 69 lira.
Solar ısınan katlanır su depoları 169 lira.
Parfüm şişesinden dolabilen cep parfüm şişeleri 29 lira.
İkili lüks peluş banyo paspas seti 295 lira.
Kaşıklı cam bal kavanozu 139 lira.
Büyük kızartma maşaları 119 lira. Beyaz ve gri renklerde küvet fırçaları 19 lira. 450 milim hacimli silikon tutaçlı cam bardak 85 lira. Mutfak halısı, koridor halısı, yolluk ve paspas 99 lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 5 litre hacimli 23,50. 33 cm çapında bambu döner sunumluklar 289 lira. 1060 cc hacimli manuel doğrayıcılar 79 lira. Diş fırçalıkları 29 lira.
17 cm süzgeçler 59 lira.
58'e 40 ölçülerinde bambu çamaşır sepetleri 499 lira. Bambu sepetler geliyor 109 lira. Buzdolabı şeffaf organizer sepet 49 lira. Pötikare masa örtüleri 49,50.
Görseldeki su püskürtücüler geliyor 44,50.
Çok fonksiyonlu duş seti takımı 299 lira. Görseldeki şoklanmış başak 69 lira. Kadın eşarpları 29,50 farklı renklerde. 3 bölmeli beyaz renkte seramik sunumluklar 169 lira. Beyaz kitaplık geliyor 669 lira. 2,2 litre hacimli kapaklı mikser kabı 39,50. Gri sandalye minderi özel dikişli adet fiyatları 59 lira. Oturma minderleri 159 lira. 20 ve 22 cm granit döküm tava seti 269 lira. Altılı dekorlu çay fincan seti 169 lira. Vazolu yapay çiçekler 69 lira. Mop yedek paspas ucu çeşitleri 19,50. Farklı renklerde elma şekilli çerezlikler 69 lira. Üçlü altın set doğal taş mermer sunumluk 269 lira. Görseldeki ölçülere sahip saplı hasır sepetler 89 lira.
Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alezler 229 lira.
Saksılı yapay kaktüsler 169 lira. Kapı arkası askılıklar 39 lira. 3 raflı beyaz kitaplık 569 lira.
2 kilogram mangal kömürü 99 lira.
İkili yastık kılıfları 69 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 24 santim döküm kek kalıpları 199 lira. Pratik basmalı rondolar geliyor 109 lira. Yapışkanlı banyo ve mutfak rafları 59 lira. İkili yağ yeşili sunum dekoratif aksesuar ürünü 214 lira. Görseldeki aparatlara sahip erkek bakım seti 369 lira. Aquaflex banyo paspası 59,50. Dekoratif yuvarlak tepsiler 189 lira üçlü set şeklinde. 4 dallı 33 cm boyunda yeşil okaliptus yapay çiçek 49 lira. Cam ayaklı kare kek ve pasta sunumlukları 269 lira. Üçlü kapaklı kase seti 60 lira.
Farklı renk ve desenlerde deniz şortları 159 lira. Farklı renklerde esnek taşıma çantaları 65 lira. Atlantik cam desenli iki kapaklı duvara monte TV ünitesi 729 lira. Farklı renklerde telefon tutucular 5.50. 120'ye 180 ölçülerinde kaymaz taban halılar 349 lira. 4 litre hacimli süzgeçli gri kase 45 lira. 110 cm boyunda yapay yapraklı 3 gövdeli bambu ağacı 199 lira. Paslanmaz çelik bitki çayı demleme süzgeci 29 lira. Demlematikler 14.50. Ahşap çocuk yatakları 1099 lira. Dekoratif vazolu yapay çiçek 39 lira.
Cibindikli hamaklar geliyor 599 lira.
Görseldeki ölçülere sahip katlanır masa 399 lira. 8'li standlı baharatlıklar gelecek gri renkte 209 lira.
Buzdolabı organizer sepeti 39 lira. Kırmızı saplı çelik çaydanlıklar 369 lira. Yanmaz yapışmaz kapaklı balık tavaları 269 lira. Görseldeki koltuk örtüleri geliyor 149 lira. Farklı renklerde ve bedenlerde eşofman altı 69 lira.
Kumtel'den 5,5 litre hacimli yağsız air fryer 1599 lira. Dörtlü paketlerde çok amaçlı yorgan çarşaf kılıf sabitleyici mantarlar 119 lira. Ören Bayan'dan 100'e 100 ölçülerinde flamlı eşarp 45 lira. Görseldeki manuel sosis makineleri geliyor 319 lira. Biblo tütsü kız dekoratif ürün 105 lira.
Eğimli topuk törpüleri gelecek 39 lira. 7 parçadan oluşan çerezlik seti 185 lira.
Yelpaze şeklinde palmiye yapay çiçekler 169 lira.
Katlanır budama testereleri 149 lira.
Jakarlı masa örtüleri 79 lira. Alinda saklama kabı 345 cc hacimli 16.50. Bambu peynir sunum tablası 169 lira. Bambu katlanabilir iki bölmeli çamaşır sepetleri 599 lira.
Kız çocuk mayoları 99 lira.
Ayaklı askılı konfeksiyon askısı 150 lira. Buzdolabı düzenleyici dörtlü setler 79 lira. Fırfırlı dikişsiz boneler 35 lira. Küçük boy hurçlar geliyor 30'a 20 ve 20 ölçülerinde 25 lira. 1200 cc hacimli Love Line sürahiler 49.50.
Meşe retro komodin 339 lira. Kadın sporcu tayt büstiyer takım 249 lira.
Görseldeki jüt bardak altlıkları 9.90. Görseldeki orta sehpalar 790 lira. Kalorifer peteği fırçaları 19.50. Beyaz renkte pasta kek pizza standı 99 lira.
Taşınabilir güç istasyonları 12.999 lira.
Lavadan ızgara döküm tavalar 499 lira. Sihirli mop tutucular geliyor 79 lira. Retro duvar rafları 179 lira.
Porselen tekli tabak çeşitleri 34,50. 28 cm ayak pompası 229 lira.
Üçlü dokunmatik spot lambalar 99 lira.
Çift kişilik nevresim seti 429 lira.
25'e 40 ölçülerinde oval kaydırmaz tepsiler 37,50. Hazneli bulaşık teli fırçası 39,50.
Sıvı geçirmez yastık alezleri geliyor 49,50.
5 gözlü orta yuvarlak çerezlikler 289 lira.
Görseldeki motor deniz yatakları 549 lira.
140'a 140 ölçülerinde pötikare masa örtüleri 34,50.
Görseldeki Diamond Cake fanusu 139 lira. %100 pamuklu farklı renklerde hambes şortlar 139 lira. Şişme kamp yastıkları geliyor 199 lira.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.